Yine bir mesele var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisini İslam'a davet etti, Müslüman olması için teklif etti. Adam da ulan herhalde niyeti de vardı da hazır Müslüman olacağız, bir de iş gördürelim dedi, biliyor musun? Böyle uyanıklar var. Bazı da inatçılar var. O olsa da görse de yine inanmaz onlar. Ebu Cehil meşrep, onları bırak. Adam dedi ki benim dedi ölmüş bir kızım var dedi. Sen dedi peygamberim diyorsun dedi. Bunu dirilt dedi. Böyle sipariş üzerine olmaz bu işler ama bu adamın kızının da dirileceği varmış. Efendim adamın da inanacağı varmış. Neyse bunlar kader. Yoksa önüne gelen böyle yaparsan şöyle yaparsan Efendimiz ister herkese bir mucize göstersem de inansa ister ama tabi Allah Teala da ve mâ kâne li rasûlin en ye'tiye bi âyetin illâ bi iznillah. Benim iznim olmadan hiçbir peygamber hiçbir mucize gösteremez diyor Allah. Mevla'yı unutmayalım, asla devreden çıkartmayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kızın nerede? Mezarda. Mezarı nerede? Götürdü onu kabrinin başına. Adı ne? Falanca. Ya fulane işte. Ey falan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hitap buyurdu. Hemen dirildi oturdu. Lebbeyk ve sa'deyk. Buyur emrine amadeyim diye. Allah Allah. Ya Resulallah. Deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etuhibbîne en terci'i. İster misin dünyaya dönesin? Hadi kalk. Yaşa. Kız dedi la vallahi ya Resulallah. Ya Resulallah vallahi istemem dedi. Niye? Yeri güzel demek. İnni vecedtullaha hayran li min ebevey ve vecedtu'l ahirete hayran li mined dünya. Ben Allah'ı Allah'ın lütfunu, keremini, Allah'ımın iyiliklerini anamdan babamdan daha iyi gördüm. Hayırlı gördüm. Ahireti de bana dünyadan daha hayırlı gördü. Buldum dedi. Ne geleceğim dedi ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama efendim o gördü. Adam dedi, e ben de dirilttik. Fakat o gelmek, yaşamak istemiyor. Dirildi, konuştu. Bu nerede yazıyor? İmam Beyhakî Delailün Nübüvve'de. Delailün Nübüvve peygamberliğin delilleri. yedi sekiz cilt kitap. İmam Beyhakî büyük muhaddis. Hemen siz de herhalde Beyhaki'yi duydunuz. Değil mi? Biraz da Beyhaki'yi duyun mübarek. Ebu Nuaym duyun. Yusuf-u Nebhani Hazretleri zaten o son devir adamıdır. O da Hüccetullah Alel Alemin kitabı var. Alemlere karşı Allah'ın en büyük delili, hücceti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. O kitapta Fi Mucizat Seyyidil Murselin, gönderilenlerin efendisinin mucizeleri hakkında yazılmıştır. Bu kadar bir kitap. O kitapta da bu rivayeti almıştır.